İşaretle.
İşaretledim. Uç oraya uç.
Uçuyorum.
Eğitim ne oldu? Eğitim işi.
Ya Aziz Şef git dedi şeye. Koda git dedi.
Çok hızlı gidiyorsun.
Ya başlamış, başlamışım hızlı gitmesine.
Evet. Çatışma, çatışma var, çatışma var. Hızlı ol.
Hızlı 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 hızlı.
Cover alacak şekilde koy arabayı.
Cover'ına tükürmüşüm bas. İndi.
Koda acil destek tek başımayım.
İndi bir kişi indi. İndi indi hepsi indi.
Hepsini alın departmana götürün, terörizmden atın içeri. Yeşillerin hepsini terörizmden atın içeri.
Bu çatıya. Ha. Hop A P.
Arabaların olduğu tarafa gelsin birisi.
E, çatıya çatıya kit var mı acaba? Kiti olan biri çatıya şey defi.